Çok klişe video serisinin 8.si. Başlamak bitirmenin yarısıdır. Kim demiş, ne zaman demiş, niye demiş, neye göre demiş. Ufak, kısa süreli işler için bu geçerli olabilir belki. Ama genelde başarmak için, bir işi sonuçlandırmak, bitirmek için genellikle sebat etmek gerekir. Gençler bu kelimeyi çok bilmez. Açıklayayım. Direnç gösterebilmek, sabırla devam edebilmek demektir. Başarabilmek için başladıktan sonra kararlılıkla aynı azim, aynı motivasyon olmasa bile istemeden de bir şeyleri yapmaya devam edebilmek demektir. Devamı sonucunda işe ve duruma göre başarı gelir. Yani öyle ha deyince hemencecik başarı olmaz. Başarı bir sonuç değil, süreçtir. Hedefe göre değişmekle birlikte başlamak, başarmanın sadece ilk adımıdır. Yani bir işe başlamak eğer iki adımlı bir iş değilse bitirmenin yarısı değildir.